Bediüzzaman'ın müthiş Kur'an tefsiri salonundaki satırlarına dikkat edin. Bab-ı kerem ve rahmettir. Bab kapı demektir. Kerem ve rahmet kapısı. Şimdi bizim dikkatimizi çekti bu iki kelimeye çok dikkat edin. Neyi söyledi bize önce? Kerem ve rahmetten bahsetti. Kerem ne demektir? İkram etmek demektir. Rahmet ne demektir? Şefkat etmek, acımak, merhamet etmek demektir. Kerim ve Rahim isminin cilvesidir. Bu ne demek? Yani siz bir yerde bir ikram görseniz, sizin zihninizde ikram bir ikram ediciyi tanıtmaz, göstermez mi? Gösterir. Dersiniz ki ikram varsa elbette bir ikram edici vardır. Bir yere baktınız, birilerine şefkatle muamele ediliyor. O zaman ne dersiniz? Bu muamelenin sahibi rahmet sahibidir dersiniz. Var mı bunun ötesi? Şimdi buradaki küçük denklemin kainat penceresindeki açılımına bir bakın. Üstadın anlatımındaki bu ifade çok ehemmiyetli. Bize düşünmem için şunu söylüyor. Kafanızı çalıştırın, bakın, anlatacaklarıma dikkat edin. Hiç mümkün müdür? Kelimesini çok kullanıyor Üstad bu onuncu sözde. Hiç mümkün müdür diyor sürekli. Hiç mümkün müdür kelimesini nerede kullanırsınız? Bir arkadaşınızla yapmış olduğunuz bir şeyde ya kardeş hiç mümkün mü ben böyle bir şey yapar mıyım? Beni tanımıyor musun? Beni bilmiyor musun dersiniz. Yani bir karşı tarafa onun söylediği söze hayretle cevap verirken bunu kullanırsınız. Ya abi hiç mümkün mü böyle bir şey diye. İşte Bediüzzaman da bu kelimenin altını çize çize diyor ki hiç mümkün müdür ki gösterdiği asar ile nihayetsiz bir kerem ve nihayetsiz bir rahmet ve nihayetsiz bir izzet ve nihayetsiz bir gayret sahibi olan şu alemin Rabbi. Şimdi biz iman ettik ya Allah'ın varlığına. Ama Allah'a iman ettik ama Allah kendisinden ben kerem ve rahmet sahibiyim diyor. Şimdi kerem ve rahmet sahibi bir Allah'ın kendisi bu iddiada bize Kur'an-ı Kerim'le hitap ediyor. Peki Kur'an-ı Kerim'deki bu iddianın ispatı nerede gözükebilir? Kainatta gözükür. İşte kainatı göstererek diyor ki böyle bir izzet ve gayret sahibi, yani haysiyet ve namusuna çok dikkat eden, ikram ve şefkat ve merhamet gösteren bir Allah, kerem ve rahmetine layık bir mükafat, İzzet ve gayretine şayeste uygun bir cezası olmasın. Şimdi söylüyorum, Aykut, haysiyet ve namus sahibi bir insan mısın? Güzel. Biz de bunu gördüğümüzü düşünelim. Yani hakikaten bunca yıllık yaşantısında gördüğümüz sahne haysiyet ve namus sahibi bir Aykut. Ama duyuyoruz ki bir tanesi Aykut'un haysiyet ve namusuna, şerefine ilişecek sözler sarf ediyor.
Ne deriz? Abi hiç mümkün mü Aykut bu lafları o adama yedirmesin? Değil mi? Benim bildiğim Aykut namusuna, haysiyetine ilişen bir adama ona uygun bir ceza verir kardeşim dersiniz, değil mi? Neyse verir, gerçekten haysiyet ve namus sahibi ise. Şimdi Allah izzet ve gayret sahibi. Peki senin isim neydi? Mustafa kardeşimizi biliyoruz ki çok cömert, çok zengin, çok ikram etmeyi seviyor. Bu zamana kadar bütün bu yaptıklarına şahitlik etmişiz. Oğuzhan kapısına iki tane muhtaç olan insanı göndermiş. Biz ne deriz? Ya Oğuzhan da şöyle dese, abi gönderiyorum ama çocukları yardım eder mi? Biz ne deriz? Oğuzhan hiç mümkün mü kardeşim ya? O kardeşimizin yıllardır yapmış olduğu kereme, ikrama, şefkate, merhamete biz şahidiz. Hiç mümkün mü deriz? Mevzuyu zihninizde oturttunuz mu? Üstad da diyor ki bakın kainata. İkramı, şefkati, merhameti görmüyor musunuz? Bu şefkat ve merhamet, izzet ve gayret sahibi zatın da buna uygun bir rahmeti, şefkati, buna uygun bir cezası veya mükafatı olacaktır. İşte şimdi bize bunu anlatacak. Bakın tefekkür penceresini Üstad nasıl genişletiyor. Ne kadar muhteşem bir Kur'ani anlatımla sergiliyor. Evet, şu dünya gidişatına bakılsa görülüyor ki belki içinizde nerede şefkat, nerede merhamet diyebilirsiniz. Bakın onu gösterecek. En aciz, en zayıftan tut, ta en güçlüye kadar her canlıya layık bir rızık veriliyor. Biz herhalde bu kainatın kendi kendine oluştuğuna inananlardan değiliz, değil mi? Değiliz. Biz biliyoruz ki bu kainatın bir yaratıcısı var. E öyleyse kainatın içerisinde bulunan her bir canlının da kendisine layık bir rızıkla rızıklandırılması da tesadüfen olan bir şey olamaz. Yani bir domatesin varlığıyla sizin midenizin bir uyumu yok mu? Veya yediğiniz bir portakalla sizin vücudunuzun bir uyumu yok mu? Veya siz bir fiş, bir priz görseniz bunu tasarlayanın aynı kişi olduğunu düşünmez misiniz? Dersiniz ki fişi bilen, prizi de bilen birisi bunları yapmıştır. Çünkü bunlar birbiriyle uyumlu. Öyleyse güneşe bakıp kendine bakan prizdeki fiş uyumu gibi der ki bu güneş benim bütün vücudumun zerreleriyle alakadar. Benim yaşadığım bütün alemle alakadar. Öyleyse güneşi kim yarattıysa Beni de ve güneşle irtibatı olan her şeyi de o yaratmıştır der. Bakar, karıncanın rızkını da veriyor, arıyı rızıksız bırakmadığı gibi deveyi görmezden gelmiyor. Kanguru da buradan istifade ediyor ama hayretler içinde kalacağınız bir şekilde solucana da rızık veriyor. Değil mi? Hatta diyorsunuz ki ya vay be dedirttiğiniz mikroorganizmaları da rızıklandırıyor. Müthiş bir rızıklandırma faaliyeti görüyoruz. Verilmiyor mu? Görmüyor musunuz? Her canlıya layık bir rızık. En zayıf, en acize en iyi rızık veriliyor. Nasıl? Bebeklerinizi düşünün. Var mı ya bir kendinize ait kendi gücünüzü kullanıp da bir rızık bulma imkanınız var mı dünyaya geldiğiniz andan itibaren? Peki Cenab-ı Hak anneye babaya bir şefkat ve merhamet vermese, sadece cinsi duygularını tatmin ettikten sonra gerisine hiç bakmasalar ölür gidersiniz. Değil mi? Hiç şansınız yok. Ama o acizlikte annenin göğsünde bir sütü göndererek Cenab-ı Hak ne kadar rahmet sahibi olduğunu gösteriyor. Ama senin annenin göğsüne suyu, sütü koyan Allah o kanguruyu da unutmuyor, o kuzuyu da unutmuyor, değil mi? O filin yavrusunu da unutmuyor. Hepsine o şefkat ve merhamet sahibi olduğundan dolayı böyle ikram ediyor. Üstad diyor ki bunu görmüyor musunuz? Etrafınıza bir baksanıza, görmüyor musunuz? Bir ikram ve şefkat edilişi görmüyor musunuz? Her dertliye ummadığı yerden derman yetiştiriliyor. Öyle ulvi bir keremle, ikramla ziyafetler, ikramlar olunuyor ki nihayetsiz bir kerem eli işlediği için de bedaheden apaçık anlaşılıyor. Bir yere gidiyorsunuz, bir yerde ziyafet var diye masanın üzerinde gördüğünüz şeyler meyveler, içecekler değil mi? Ne diyorsunuz oraya görünce? Vay be abi, masalara bak. Adamlar her türlü içeceği koymuşlar, her türlü yiyeceği hazırlamışlar. Değil mi? Çok hoşuna güzel güzel gidiyor. Ve bunu anlatıyorsunuz. Abi akşam bir yemeğe gittik. Ya var ya yok yok ya. Ama bunu diyen insan ne acayiptir ki kainattaki muhteşem ziyafetten hiç böyle bahsetmiyor. Değil mi? Eşine ya hatun geçen bir gittim ormana. Nasıl biliyor musun? Cenab-ı Hak yere yemyeşil bir halı sermiş. Halının üzerinde böyle muhteşem çiçekler, o ağaçlar, ya böyle mi süslenir sofra Allah'ım bir görsen. Ya eşim var ya böyle ağaçlara nasıl çiçekler açmış, baharda gitmiş düşünün. O çiçekleri görsen böyle gelin gibi süslemiş o masaları. Oradan böyle incecik dallarla böyle şeyler uzatmış. Sanki böyle bir garsonun elini uzatmasını tabloya koymuş gibi. Oranın içerisine böyle muhteşem meyveler koymuş çeşit çeşit. Anlatıyor musunuz böyle? Yok. Mal gibi dolaşıyoruz.
Öyle. Hiç alakamız bile yok yani. Nerede lan ziyafet? Masa, aynı meyve masaya geliyor. Bu adam masaya meyveleri koydu, ziyafete bak diyorsunuz. Ama kendi doğallığında buna ziyafet demiyorsunuz. İkram edeni görmüyorsunuz. Şu adam beş gelirken sizin eve bir kilo mandalina getirmiş. Gidene gelene kadar teşekkür ediyorsunuz. Çok sağ ol Oğuzhan, ne zahmet ettin falan diyorsunuz. Ayıp lan. Mandalina yaratan Allah'ın rahmetini, kerametini, ikramını görmüyor musunuz? Bakın. Mesela bahar mevsiminde cennet hurileri tarzında bütün ağaçları sündüs misal libaslar, elbiseler giydirip, çiçek ve meyvelerin muraassatı süslemeleriyle süslendirip, hizmetkar ederek, onların latif elleri olan dallarıyla çeşit çeşit en tatlı, en musanna, en sanatlı meyveleri bize takdim etmek muhteşem bir şey. Hem zehirli bir sineğin eliyle şifalı en tatlı balı bize yedirmek. Bal yerken Allah'ı niye göremiyorsunuz? Değil mi? Yok karakovan balı, yok bilmem ne balı deyip duruyorsunuz. Ya Allah bizim için yaratmış ya. Bak muhteşem bir gıda yaratmış senin için. Annen kek yapıyor, teşekkür ediyorsun. Hanım kek yapıyor, teşekkür ediyorsun. Etme de göreyim yani. Ya kardeşim bala niye, balda niye rahmeti, balda niye ikramı görmüyorsun? Bediüzzaman bize onu gösteriyor. Hem en güzel ve yumuşak bir libası elsiz bir böceğin eliyle bize giydirmek. İpek böceğinin. İpek diyorlar ya, çok kaliteli, bayanlar bayılıyor ya, erkekler giymesin haram. Değil mi hocam? İpek böceği diye bir böceğin, değil mi? Çıkartmış olduğu bir şey o dediğiniz. Peki Allah'ı göremiyorsunuz. Niye biliyor musunuz? Çünkü o size çok doğal geliyor. Ama Üstad diyor ki bakın bize neyi gösteriyor? Öldükten sonra dirilişin neden olacağını anlatıyor. Taklidi olan inancımızı tahkike çıkartıyor. Neyi kullanıyor burada? Tefekkürü kullanıyor. Tefekkür neyin metoduydu? Kur'an'ın metodu. Bize diyor ki hem rahmetin büyük bir hazinesini küçük bir çekirdek içinde saklamak ne kadar cemil bir kerem. Neydi isim? Fatih. Meyve yiyorsun. Almışsın bak elmayı, ısırıyorsun, yiyorsun, bırakıyorsun. Ya böyle muhteşem bir şey olabilir mi? O senin yediğin elmanın içerisine elmaların devamını da vereceğini müjdeleyen tohumlar koymuş. Müjdelere bak ya. Ne biliyor musun? Eskiden vardı ya, kutunun içine açıyorsun, öteki hediye çıkıyor, öteki hediye çıkıyor gibi. Elmayı ısırıyorsun, elmada binlerce elmanın tohumu var. Muhteşem değil mi? Görmüyor musunuz cömertliği? Görmüyor musunuz ikramı yani? Değil mi? Müthiş bir şey.
Hem küçük bir çekirdek içinde bizim için saklamak ne kadar cemil bir kerem, ne kadar latif bir rahmet eseri olduğu bedaheden apaçık anlaşılır. Hem insan, şimdi burası rahmet ve keremi gösterdi. Şimdi izzet ve gayrete bakalım. Allah haysiyet ve namus sahibi mi? Yani o her yerde hükmü ve emri geçen bir yaratıcı mı? Hem insan ve bazı canavarlardan başka güneş, ay ve dünyadan tut da en küçük mahluka kadar her şey kemali dikkatle vazifende çalışması, zerrece haddinden tecavüz etmemesi, bir azim, büyük bir heybet tahtında umumi bir itaat bulunması, büyük bir celal, açacağım buraları, ve izzet sahibinin emriyle hareket ettiğini gösteriyorlar. Şimdi buraya gelseniz dışarıdan tek bir şey. Burada böyle herkesi böyle bir bakışımla tek sıraya getirmişim. Ben otururken böyle karışık değil, tek oturuyorsunuz. Boylar, hizalar, hareketler, böyle gülmeler bile benim kontrolümde. Kimse kendinin hareketiyle bir şey yapamıyor. Dışarıdan gelen adam ne der? Abicim adama bak ya. Değil mi? Nasıl bir saltanat sürüyor bu herif yani? Kimse emrinin dışına çıkamıyor. Herkes onun emrine itaat ediyor. Bir heybet var adamda. Adamda bir hükmedicilik var dersiniz değil mi? Üstad aynı bu örnek gibi diyor ki bize bak kainata. Yıldızlar, gezegenler Allah'ın emrinden dışarı çıkabiliyorlar mı? Güneş dünyamızdan bir milyon üç yüz bin kat daha büyük. Dönüyor. Dünya dönüyor, galaksiler dönüyor, yıldızlar dönüyor. Ama hiçbirisi, değil mi? Bak milyonlarca yıldır Allah'ın burada döneceksin dediğinin dışına çıkamıyor. Bakıyorsunuz bu dönme işi atomlarda oluyor. Elektronlar dönüyor milyarlarca yıldır. Hiçbirisi Allah'ın koyduğu kanundan dışarı çıkamıyor. Nedir bu kanun? Fizik kanunu dediğiniz şey fiziğin kanunu değildir. Allah'ın kanunudur. Allah kainatta iki türlü hitap eder. Bir, kelami sıfatlarıyla değil mi? Konuşur. Burada kanunlarını söyler. Bir de iradesiyle, kudretiyle konuşur. Bunu da kainatta yer çekimi kanunu, fizik kanunları, kimya kanunları diye bizler anlamaya çalışırız. Gördüğünüz şeyler Allah'ın kainata koyduğu kanunlardır. O yüz derecede kaynayacaksın dediği için su yüz derecede kaynar. Buza sen bu sıfır derece donacaksın dediği için donar. Yoksa yüz dereceyi onu donduran şey değildir. Buralara dikkat edin. Peki bunu da görüyoruz. Her şey bir itaat altında ona boyun eğmiş. Hem gerek nebati, gerek hayvani, gerek insani bütün annelerin O rahim şefkatleriyle ve süt gibi o latif gıda ile aciz ve zayıf yavruların terbiyesi ne kadar geniş bir rahmetin cilvesinin işlediği apaçık anlaşılmaz mı? Ya bütün annelerin, değil mi? Bütün memeli annelerin hepsinin memesinde süt var. Ve bu annelerin hiçbirisi bir süt nasıl yapılır bilmiyorlar. Kendilerinin bile haberi olmayan muhteşem bir gıda onların göğüslerine konulmuş. Ne için? O çocuğun, değil mi? Hayvani olsun, insani olsun, ona acıyan bir rahmet sahibini bu anne baba anlasın diye. Anneye babaya ders veriyor. Çocuğu yaratan da benim, rızkını yaratan da benim. Müthiş, bak görüyoruz, tefekkür ediyoruz. Bunları sadece bu kadar düşünmeyin kardeşlerim. Siz şöyle kainata bakın. Allah'ın ikramını çok yerde görebileceksiniz. Mesela benim sesimi duyabilmeniz size Allah'ın ikramıdır. Ya duyamasaydınız? Beni görüyor olabilmeniz aynı yediğiniz bir rızık gibi büyük bir nimettir. Allah'ın ikramını gösteriyor, rahmetini, şefkatini gösteriyor. Şöyle elinizi bir şeye atıp tuttuğunuz zaman bunun yumuşak mı sert mi olduğunu, soğuk mu sıcak mı olduğunu anlamanız da onun rahmetini gösterir. Sizin burnunuzun olup kokulardan istifade etmeniz de Allah'ın rahmetini gösterir. Allah'ın ikram sahibi olduğunu gösterir. Çünkü seni yaratan tabiat değildir. Seni bir yaratan varsa öyleyse senin nimetlendiğin her şey onu gösterir. Dikkat edin. Bu alemin mutasarrıfının madem anladık böyle bir keremi, nihayetsiz böyle bir rahmeti, nihayetsiz bir celali, bir büyüklüğü ve izzeti, haysiyeti, namusu vardır. Nihayetsiz celal ve izzet edepsizlerin cezalandırılmasını ister. Nihayetsiz kerem ne yapar? Nihayetsiz ikram ister. Cenab-ı Hakk'ın bütün isim ve sıfatları sonsuz olduğundan dolayı sadece dünyayla rızıklandırıp o insanları, onu seven, ona itaat eden, ona şükreden insanları dünyada beş on sene rızıklandırıp beş on sene, yirmi sene, otuz sene ikramlara boğup ondan sonra toprağın altına koyup onları yok eder mi? Üstad düşünün diyor. Böyle ikram eden niye yok etsin ki?
Veya da kendisini kabul etmeyenlere ne Allah'ı, Allah falan yok, bana nimet veren falan yok diyenleri de, böyle hoyratça konuşanları da, onları da öldürsün, toprağın altına atsın, ne hesap sorsun, ne ceza versin. Onlar da aynı şükreden, itaat eden, namaz kılan Müslümanlar gibi toprağın altında hiçbir hesap vermeden kaybolup gitsinler. Allah'ın haysiyet ve namusu buna müsaade eder mi? Aykut, namus ve haysiyetine dokunan adamı nereye gitse bulur, değil mi? Allah da kendi haysiyet ve namusa dokunan adamı o topraktan çıkartır. Karşısına getirtir. Kendisinin kim olduğunu onun zerrelerine kadar hissettirir. Layık olduğu cehenneme de atıverir. Orada bırakmaz. Böyle bir Allah. Galaksileri, yıldızları çeviren bir Allah. Bu kadar hoyratça söylenen ne Allah'ı diyen adamı da cezasız bırakmaz. Halbuki bu fani dünyada ve kısa ömürde denizden bir damla milyonlar cüzden ancak bir cüz yerleşir ve tecelli eder. Demek, bitiriyorum. O kereme layık ikramı görüyoruz. O rahmete şayeste, o rahmete uygun bir dar-ı saadet, bir saadet yeri, bir cennet olacaktır. Allah o ikramının devamını ona şükreden, hamd eden, nimetleri şükredip insanlara o nimetlerin daha çoğunu vereceği bir yere vaat etmiş, oraya bizi koyacaktır. Ne diyor? Yoksa gündüzü ışığıyla dolduran güneşin vücudunu inkar etmek gibi. Şimdi gündüz ortasında güneş yoktur diyebilir misiniz? Peki bunca nimetin içerisinde bir rahmet yoktur, bir kerem sahibi, bir rahmet sahibi yoktur diyebilir misiniz? Bunca nimeti gördüğünüz halde. Bu görünen rahmetin vücudunu inkar etmek lazım gelir. Neden? Çünkü bir daha dönmemek üzere zeval, bir şeyin son bulması. Şefkati musibete, muhabbeti sevgiyi hırkate ayrılığa ve nimeti nıkmete, aklı da meş'um, zarar verici, hüzün verici bir alete, lezzeti de eleme kalbettirmekle hakikati rahmetin intifası, yok oluşu meydana gelir. Ne demek? Bunu birkaç derste örnek vermiştim. Şurada hepinize rızıklandırsam, meyveler, sebzeler, her sevdiğinizi önünüze sersem, O esnada ne söylersiniz? Ulan ne iyi adam ya, ne yedirdi arkadaş, böyle olamaz ya. Para bile istemedi girerken ya. Her gönlümüze geçen, ağzımızın tadını, her şey önümüze serdi diye sevinirsiniz değil mi? Sonra da hepinizi kardeşim öldürsem, tarasam. Şimdi yediğiniz nimet mi? Aldığınız lezzet mi? Ne oldu? Hepsi yok oldu değil mi? Peki Allah kendisinden böyle bahsettirmek ister mi? Nimetlendirsin, rızıklandırsın ve yok etsin. Yapar mı? Çünkü ekseriye zalim izzetinde. Sonuç böyle olursa ne oluyor? Ekseriye zalim izzetinde, mazlum zilletinde kalıp buradan göçüp gidiyorlar. Şimdi masumları düşünün. Allah'a kabul etmiş, iman etmiş, onun istediği gibi hayat yaşamış. Kafir de isyan etmiş, zulmetmiş. İkisi de ölüyorlar. Toprağın altına kaybolup gidiyorlar. Öyleyse bu durum neyi gösteriyor? Demek bir mahkeme-i kübraya bırakılıyor. Tehir ediliyor, erteleniyor. Yoksa bakılmıyor değil. Siz mesela evde çocuğunuz bazen yaramazlık yapar, ne dersiniz böyle o anda misafir varsa, bir şey varsa? Değil mi? O, o esnada anlamıştır yani. Hatta belki oradaki insanlar bile Allah Allah niye tepki vermedi dersiniz. Orada tepki verse bir tokatla ucuz yırtacak. Değil mi? Cenab-ı Hak da tehir ediyor, erteliyor ama unutuyor değil. Bir hesap var. Peki üstadımız bize bu konuyu anlatırken neyi örnek vermişti? Dersi hatırlayalım, bitirelim. Kerem, rahmet hakikatini, İzzet ve gayret hakikatini anlattı. Bakın kainatta keremi, rahmeti, izzeti ve gayreti görüyorsunuz. Bu özelliklere sahip bir Allah kendisine itaat edenlere mükafat, isyan edenlere ceza vermez mi? O sonsuz ikram sahibi bir zat bu dünyada ufacık bir zaman içerisinde o verdiği nimetle insanları sevindirip sonra onları yok ederek o insanları kendisine düşman yapıp kendisinden ne zalim bir yaratıcı diye bahsetmelerine müsaade eder mi? Etmez. Etmediği için üstad diyor ki düşün, bak bu sana neyi gösteriyor? Demek ki göndermiş olduğu Kur'an'daki sizler için bir cennet hazırladım. Tekrardan dirilteceğim. Masumların mükafatını, zalimlerin cezasını vereceğim diyen Allah'ın Kur'an'daki vaat ettiği bu hakikat kainatla sabitleniyor ve doğrulanıyor.
Evet diyoruz Allah'ım. Ben senin sözlerinin kainatta sağlamasını gördüm, karşılığını gördüm. İşte bunu nasıl söylüyorsunuz? Eşhedü diyorsunuz. Şahitlik ederim Allah'ım. Öldükten sonra dirilmeye de şahitlik ederim. Senin varlığına ve birliğine şahitlik ettiğim gibi. Anlaşılıyor değil mi? İşte tefekkür mesleğinin muhteşem izahını kardeşlerim bu Risale-i Nur adlı eserde görebilirsiniz. Şu sözü söyleyeyim. Sadece benim sohbetlerimi dinleyerek kalırsanız kendinize yapacağınız en büyük kötülüğü yapmış olursunuz. Şu Risale-i Nur adlı eserleri, bu muhteşem Kur'an tefsirini okuduğunuz zaman göreceksiniz ve diyeceksiniz ki ya Uğur abi ne kadar eksik anlatmışsın. Ve bu kitabı okurken nasıl imanınızın böyle farklı olduğunu hissedeceksiniz. Bakın elhamdülillah kelimesini ne kadar çok kullanmaya başladığınızı fark edeceksiniz. Ne kadar çok Allah'tan bahsetmeye başladığınızı fark edeceksiniz. Niye? Bir insan sevdiği insandan neden sürekli bahseder? Çünkü kalbinde ona büyük bir yer ayırmıştır. İşte bu eserleri okuyunca Cenab-ı Hakk'a olan sevginiz kalbinizde öyle büyüyecek ki başka sevgililerden bahsetme ihtiyacı hissetmeyeceksiniz. Okuyun kardeşim. elli yaşına geldim, tavsiyemdir. Okuyun, kendinize yazık etmeyin. Sadece şu sohbetlerle istifade edip iktifa etmeyin.